Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel karelerle yeniden sizlerleyim. Karizmatik oyuncu Can Yaman ve güzeller güzeli Demet Özdemir'den birbirinden muhteşem kareleri sizler için düzenleyip bir araya getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisinde birlikte başrolü paylaştılar ve oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktılar. Biz de muhteşem çiftimizin muhteşem karelerini sizlere sunuyoruz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.